Arkadaşlar, Zeynep elinde şekerle uyumuş. Hemen şekerini alayım, gizli gizli yiyeyim. Ama ilk önce eline bir şey verelim ki alındığını anlayıp uyanmasın. Şurada dondurma olacaktı oyuncak. Alayım. Şöyle eline bırakayım. Evet. Gidip şekerimi yiyeyim. Şekerimi şurada yiyeyim bari Zeynep uyanmadan. <gasps> Uyanırsa bana çok kızar. Hemen yiyeyim. Sesi geliyor. Biraz daha yemem lazım.
Ya şimdi
Zeynep yakaladın beni. Ben senin şekerini yiyordum burada.
çocuğuma mı deyim benim ya?
Onu ben bıraktım. Anlama diye. Ben senin şekerini yiyordum burada ya. Yakaladın ya. Of.
Çocuğunu bana.
Ama bu benimdi. Ben yedim bunu.
Güzel ama bana ver.
Ben yedim ya. Sana başka şeker vereyim mi? Tamam. Bir yere saklamıştım. Bulursam onu sana vereceğim. Tamam mı? Hadi gel onu arayalım. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum.
Gel bakayım.
Bunu vermeyeceğim ama.
Ver bakayım.
Tamam hadi gel arayalım.
Ver bakayım.
Bulamadığım için senin şekerini almıştım. Bana arattırıyorsun. Burada yok. Acaba nerede ya? Burada da yok.
Burada da yok.
Şuraya da bakalım.
Burada da.
Ay Zeynep burada. Hem de aynısıymış. Hep unutuyorum ya. Senin şekerini boşuna almışım. Şimdi bunu açalım da ye bari. Zeynep'in her yeri şekerden yapış yapış oldu. Şimdi elini ağzını yıkasın. Aferin. İyice yıka kızım. Ağzını da yıka. Yıka yıka. Oh. Üstünü ıslatma ama.
Ay sıcak.
Sıcak mı? Ay çok sıcakmış Zeynep. Sıcağı açmışız ya. Yıka ellerini iyice. Ha. Aferin. Şimdi dişlerimizi fırçalayalım mı?
Aha.
Hadi dişlerimizi fırçalayalım.
Aç.
Dişlerini fırçalıyor Zeynep. Aferin kızım. Ama önünü ıslatmışsın. Islatmışsın önünü. Oh, fırçala fırçala fırçala. Aşağı yukarı yapıyorduk değil mi? Aşağı yukarı. Böyle dişlerini yapıştır birbirine. Anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Böyle fırçalıyoruz. <laughs> Tamam tükür. Tamam.
Burada.
Tamam hadi al.
Oha.
Al. Çalkala çalkala tükür. Al bakalım. Çalkala çalkala tükür. Evet.
Sen <laughs> elime tükürdün. Önüne gelecek. Neyse çıkartırız. Tamam gel ağzına şöyle. Oh. Dişlerine bakalım. Zeynep dişlerine bakalım. <laughs> Tam yıkayamamışız ağzını.
Bir
Getir. Tamam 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 yeter anneciğim yeter. Zeynep kurbağa oldu arkadaşlar. <laughs> Zeynep ne yapıyorsun annem? Alt komşu gelecek.
Ben bilmişim.
Sen Zeynoş musun? Zeynep üstün çok ıslanmış. Hadi gel değiştirelim. Hadi gel odandan seçelim. Ne giyeceksin?
Kibar çek.
Kıyafet. Ama ne giyeceksin? Kendin seç, tamam mı?
Bir şey açalım mı?
Hadi bakalım dolabımıza. Dolabımızda neler varmış. Ama bunlar hep elbise Zeynep. Buradan seçmeyelim bence. Tamam mı?
Keçelim. Bu.
Elbise mi giymek istiyorsun? Tamam, elbise giy. Şu elbisesini seçti.
Bunu giyeceğim bunu.
Hangisini? Zeynep o uzun kollu anne.
Bunu giyeceğim bunu.
Kışlık bu. Hem bu sana artık küçük geliyor. Tamam mı? Hadi gel bunu seçtim. Bak bu hem Mickey Mouse'lu. Zeynep Mickey Mouse'lu elbise. Hadi gel bunu giyelim.
Simoş, bir simoş.
Evet.